Merhaba arkadaşlar, bugün Python ders serimizin 7. videosunda listelere bakacağız hep beraber. Öncelikle listler bir değişken tipi, değişken çeşidi, aynı string, integer, float gibi. Listlerin bir özelliği var. Listler birden fazla sayıda veri barındırabiliyorlar ki içinde. Zaten bu yüzden listeler, yani adı üstünde. Şimdi listeleri ilk olarak nasıl yapıyoruz ona bakacağız. Bir liste tanımlayalım. Önce bir boş liste tanımlayalım. Şu an bir boş liste tanımladık A adında. Liste tanımlarken iki tane köşeli parantez dediğimiz sembolün içine koyuyoruz bizim verilerimizi. Şimdi mesela buna şöyle şeyler yapalım. 1, 2, 3, 5 diyelim. Evet, şu an bu liste, bir de bunu yazdıralım. Bu liste 1, 2, 3, 5 integer'larını içeren bir liste olmuş oldu. Şimdi mesela şöyle bakmış olsak listenin içindeki verilere de aynı zamanda indeksle erişiliyor. Aynı string'de nasıl bir karaktere erişiliyorduysa burada da indeksi yazdığınız zaman listenin içinde o indekste hangi veri varsa onu size verecek. Şimdi biz 0 dediğimiz için bize 1'i yazdıracak. Şimdi bu şekilde. Peki burada şimdi A'nın type'ının list olduğunu biliyoruz. Bir de A0'ın type'ının integer olduğunu buradan görebiliriz. Aynı zamanda listeler yani çok önerilmese de mesela buraya merhaba deyip 0, 1, 2, 3, 4, yani çok önerilmiyor aynı listenin içinde birden farklı tipte değişkenlerin olması, yani hem integer hem string işte hem float mesela olması. Çünkü şimdi bir for döngüsüne soksanız işler karışabilir. Başka şeylerde hatalar alabilirsiniz. O yüzden yapıyorsanız da çok dikkatli olarak bunu yapmanız lazım. Type ve bir de length fonksiyonuna bakalım. String'de de vardı hatırlarsanız. String'de string'in kaç karakterden oluştuğunu söylüyordu bize. Şimdi burada da listenin kaç elemanı olduğunu söylüyor. 4 tane elemanı var. Diyor ki 4 tane elemanı var. Şimdi length bu şekilde. Bir de şuna bakalım. Mesela desek ki biz işte şu an A'yı yazdırıyoruz.
Şimdi A'nın ikinci indeksinde biz neyin olduğunu biliyoruz? 3'ün olduğunu biliyoruz. Şimdi biz bu 3'ü 9'la şöyle değiştirsek. Bu yansır mı? Yansır. Anında değişmiş oluyor. 1, 2, 9, 5 olarak. Burada göreceğiniz gibi. Çünkü listler mutable oldukları için böyle bir özellikleri var. Yani bölünebiliyorlar, değişebiliyorlar gibi düşünebilirsiniz aslında. Yani biraz aslında karmaşık bir isimlendirme ama böyle düşünün. Neyse, evet. Karmaşık şeylerde insan gerçekten zorlanıyor bazen hakikaten. İşte bunu değiştirdiğiniz zaman aslında temel olarak demek istediğim tek şey şu. Şimdi hani demiştik ya, her obje Python'da belirli bir yerde tutulur. Şimdi biz bunu yazdırdığımız zaman her iki tarafta da bu aynı çıkıyor. Bir tanesini yazdırmadı galiba. Sadece burada. Şimdi ikisine de baktığımız zaman ikisi de aynı. Şimdi bunlar objemizin, bizim bilgisayarımızın belleğindeki konumları aslında, yerleri. Şimdi bunların aynı yerde tutulduğuna göre bunları aynı obje diyebiliriz ki aynı objeler zaten. O yüzden A'yı siz ne kadar değiştirirseniz değiştirin, sadece A'yı değiştirmiş oluyorsunuz. Yani onun bir kopyasını oluşturup onu değiştirmiş olmuyorsunuz ki ileride bazı konularda onu da göreceğiz. Şimdi bunlar bu şekilde. Ve şimdi listin bazı fonksiyonları var kendisine özel tanımlanmış gibi. Çok fazla fonksiyonu var bence, yani diğerlerine göre en azından. Mesela ilk olarak append ile başlayalım. Append ne işe yarar? Hatta insert'ı da aynı yere koyalım ki benzer fonksiyonları var. Bir tane de şunun arasında yazdıralım. Şimdi append ve insert'ün aslında temel amacı listeye yeni bir data, veri eklemek. Yani mesela 1, 2, 3, şu an 1, 2, 3, 5, mesela biz 4 eklemek istiyoruz. Şimdi buraya append'e 4 yazdığımız zaman print a dediğimiz zaman nasıl bir şey olacak listemiz? A listesi nasıl yazdırılacak? 1, 2, 3, 5, 4. Yani append fonksiyonu bir listeye yaptığınız zaman listenin sonuna eklemiş oluyor içindekini. Şimdi append'in içinde 4 var. Bunu listenin sonuna ekliyor. Peki biz bunu 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde olmasını isteyip şuraya yerleştirmek istesek bunu insert ile nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Insert iki tane argüman alıyor. Bunlardan birincisi hangi indekse istediğiniz, yani eklenmesini istediğiniz indeks kaç? Şimdi 0, 1, 2, 3'e istiyoruz. Yani 5'in olduğu yere. 3 yazıyoruz ve şimdi bizim eklemek istediğimiz de 4'tü. Şimdi bunu bu şekilde koyuyoruz.
Tabi bu arada şimdi bunu 4'e eklediği için bunları aynı anda çalıştıramayacağım. Çünkü 4 sona gelmiş olacak. Bir de ortaya gelmiş olacak. Neyse, bunu bakacağız birazdan zaten. Şimdi burada bunu anlamak lazım. Bu gelmesini istediğimiz indeks. Yanındaki de neyin gelmesini istiyoruz oraya. Peki bu geldikten sonra 5 değişiyor mu? Hayır. Bu şu değil bakın. Az önce bunu yapmıştık hatırlarsanız. A'nın 3. indeksindekiyle 4'ü değiştir demek. Bu A'nın 3. indeksiyle 4'ü değiştir. Bu da A'nın 3. indeksine 4'ü ekle demek. Ekle dediğimiz zaman 5 silinmiyor. 5 bir sonraki indekse ötelenmiş oluyor. Yani 5'in yeni indeksi 4 oluyor. Şimdi önce şunu bir şeye alalım. Yorum satırına. Şimdi 1, 2, 3, 5, 4. Çünkü bu sona ekliyor. Şimdi bunu yorum satırına alıp bunu yorum satırından çıkartalım. Şimdi bu da tam bizim istediğimiz yere ekleyecek. 1, 2, 3, 4, 5. Aynen bu şekilde. Append ve insert fonksiyonları da bu şekilde çalışıyor. Yani bunlar listenin hani tamamen bel kemikleri diyebiliriz. Bir de şimdi geldik sıraya başka bir fonksiyon. Index fonksiyonumuz var. Şimdi index fonksiyonunun özelliği adı üstünde, yani indeksi bulacak. İçine yazdığınız şeyi mesela biz şu an listemiz 1, 2, 3, 5. 3 yazdık. Bu şu demek. A listesinin içinde 3 elemanın indeksini söyle demek bana. Şimdi bunu şöyle şimdi bir şey de göstermek istiyorum. Şimdi 2 yazdırdı. 0, 1, 2 beklediğimiz gibi. Peki işte geldik önemli kısma. Mesela şöyle birkaç tane daha şeyimiz olsa ve bir üçümüz daha olsa. Sizce hangisini yazdıracak? Yani şu an A listesinin içinde 2 tane 3 var. Birisi ikinci indekste, birisi de işte son indekste şu an. Bu durumda hangisini yazdıracak? İzliyoruz ve ikinci indeks olduğunu bunu görüyoruz. Çünkü indeks fonksiyonunun çalışma yapısı şu. Listede ilk 3 ile karşılaştığın an dur ve onu ekrana yazdır. İlk 3 ile ikinci indekste karşılaştığı için hemen duruyor ve sadece 2'yi yazıp kendi döngüsünden çıkmış oluyor. Peki. Bunu da bu şekilde hallettik. Geldik başka bir soruna. Yeni sorunumuzda bu çok yaşanan bir sorun. Çok hata alınıyor. Genelde bundan çok hata alınıyor. Mesela Şimdi biz listeyi şu an hani görüyoruz. Çok kolay ama başka bir fonksiyon yaptığınızı düşünün. Listenin kullanıcı tarafından girdiğini ya da herhangi bir text dosyasında onu çektiğinizi düşündüğünüz zaman içeriğini bilemediğiniz zamanlar olabilir. Arama fonksiyonu ne işe yarıyor? Onun içinde bunun olup hani aslında olmadığını. Şimdi yani indeksi 8 burada yok. O zaman 8 için indeks veremeyecek. Peki indeks veremezken ne yapıyor? Aynen böyle hata veriyor. Şimdi bu hataya düşmemek için eğer bunu doğru yazabilirsem, bunu bazen yazarken yanlış yazıyorum. Şu eksi 1 diyelim. Try except daha önce göstermiş miydim hatırlayamadım ama şimdi gördüğünüz gibi eksi 1 yazdı. Aslında değişen hiçbir şey yok. Yine içinde 8 yok ve yine biz indeks fonksiyonu çalıştırıyoruz ama bu try except yapısı bence Python'daki en kolaylaştıran, hatalardan en kolay şekilde kurtulmanı sağlayan yapı. Burada try except'in içine bunu soktuğumuz zaman şunu demiş olduk. Buradan hata geliyorsa eksi 1 yazdır. Hata gelmiyorsa da mesela 5'i yazalım içine. Hata gelmiyorsa da 5 hangi indekste? 3. indekste direkt 3'ü yazdır o zaman. Try except de bu şekilde çalışıyor işte. Ve şimdi silmeye geldik. Şimdi de silmeyi öğrenelim. Hatta şöyle ekleyelim bir şeyler. Biraz karışsın. Mesela 9 ekleyelim. Yani yeni listemiz 1, 2, 3, 5, 9 oluyor. Şimdi de biz 2'yi silmek isteyelim. Şimdi iki tane silmemiz için fonksiyon var. Biri pop, biri de remove. Hangisini kullanacağız? Hangisi nerede kullanılır? Şimdi bunlara bakalım hep beraber. Pop'un özelliği şu. Siz pop'un içine bir indeksini giriyorsunuz. Aslında şimdi pop'un içinde, yani temel farklılığını baştan söyleyelim. Pop'un içine indeks giriliyor. Remove'un içine de silinmesini istediğiniz objeye giriyorsunuz. Mesela şimdi 2'yi silmek istiyoruz dedik ya. Pop'un içine indeksi 1 olarak girecekken remove'un içine de birazdan bunu 2 olarak gireceğiz ki 2 silinsin istediğimiz için. Şimdi pop'un bir özelliği daha var. Pop fonksiyonu silinen şeyi return ediyor. Ekrana yansıtıyor yani. Ama tabii bunu bu şekilde yaparsanız, şimdi bakın. Bunu şöyle hemen görelim. Bakın. Biri silmedi. Çünkü bunu bir şeye eşitlemeniz lazım. Çünkü bu bir return etmesi lazım. Şimdi pardon, 2'yi sildik. Şimdi ekrana return etmesini istediğimiz için bir şeye eşitledik.
Şimdi print a'yı yapalım. Şimdi bizim beklentimiz ne? Bu e.pop 1 yaptığınız zaman birinci indeksteki şeyi siliyor. Yani 2'yi siliyor. Az önce galiba yanlış söyledim bunu. Neyse. Bu birinci indeksteki şeyi siliyor. Bunu bir değişkene eşitlemeseniz de. Peki bunu bir değişkene eşitlediğinizde bunun fonksiyonun return ettiği şey olan silinen objeyi n değişkenine eşitlemiş oluyorsunuz. Şimdi biz neyi siliyoruz? 2'yi. O zaman biz n'i yazdır dediğimiz zaman ekrana 2'yi yazdıracak. 2'yi yazdıracak ve ondan sonra 1, 3, 5, 9 yazdıracak. Aynen bu şekilde. Yani pop fonksiyonunu şu şekilde kullandığınız zaman da mesela şöyle yapalım. Şimdi tabii n yok. Tekrar a yazdırsın. 0 dediğim zaman 1 gidecek. 2, 3, 5, 9 olacak. Bu şekilde. Ancak biz bunu bir n değişkenine eşitlersek n'i yazdırdığımız zaman da bu fonksiyon sildiği şeyi return ettiği için 1 yazdırmış olacak. Yani eğer silinen şeyi de ekranda görmek istiyorsanız bu fonksiyonun böyle bir özelliği var. Bunu bir değişkene eşitleyerek de kullanabilirsiniz. Mesela append'i bir değişkene etiketlersek ne olacak? Başta öğrenmiştik, belki hatırlarsınız. None döndürüyor. None. Bildiğimiz none. Çünkü bunun herhangi bir return'ü yok. Yani fonksiyon olarak ona bir return özelliği eklememişler. Şimdi bir de remove'u görelim isterseniz. Append dursun. Remove bir return etmiyor. Ama ne edip etmediğini görelim. Şimdi bundan da none alacağız. Şimdi 0 dediğimiz zaman hata verecek. Çünkü 0 diye bir eleman yok. İsterseniz bir hatayı da alalım hep beraber. Yani burada yazdığı gibi yani böyle bir şey yok listede. Şimdi biz neyi silmek istiyoruz? 3'ü diyelim ya da yine 2'yi diyelim. 2'yi bulacak ve silecek. None döndürdü. Dediğim gibi bunun bir return yok. Yani 2'yi siliyorum, işte 2'yi yazdırayım ya da onun indeksini yazdırayım gibi bir özelliği yok. Return etmiyor. Return etmediği için buradan none döneceği zaten belliydi. Zaten none döndü. Şimdi A'da 1, 2 gitti. 3, 5, 9 gelecek. Çünkü burada append yapmıştık. Onu zaten artık hatırlıyoruz. 1, 3, 5, 9 geldi. Yani silme böyle. Eğer ki diyorsanız ki ben indeksini biliyorum, indeksinden sileceğim, o zaman pop kullanıyorsunuz. Yok ben objeyi biliyorum, objeyi silmem lazım, o zaman remove kullanıyorsunuz. Geldik kritik bir soruya da.
2. Bu şekilde olursa şu an gördüğünüz gibi birden fazla 2 var. Hangisini silecek? Az önce bunu yine karşılaşmıştık. Yine ilk karşılaştığını, yani ilk gördüğü an listenin başından başladığını düşünün ve teker teker gidiyor. İlk gördüğü an onu siliyor ve devam ediyor. Şimdi örnekte olduğu gibi. Buradaki 2'yi sildi. 1, 3, 3, 5 diye yazdı ve 2'yi yazdı. Buradaki 2'yi silmedi. Çünkü bir tane siliyor. Yani işte bunun özelliği bu şekilde. İlk karşılaştığını siliyor. Peki remove'u da bu şekilde anlattım. Umarım anlaşılıyordur. Yani şu an tam olarak ne demek istediğimi anladınız mı bilmiyorum ama bunlar önemli konular. Çünkü list gerçekten çok alanda kullanıyorsunuz. Hani ne yapıyorsanız yapın. Yapay zeka mı yapıyorsunuz? Bir oyun mu yapıyorsunuz? Online bir bot mu yapıyorsunuz? List kullanıyorsunuz genelde. Çünkü yani birden fazla aynı tip mesela veri olduğu zaman liste kullanmak avantaj. Tek tek 1000 tane değişken tanımlarsanız bitmez ki bu iş. Ve bu eklenip silinebilmesi de buna ekstra bir avantaj katıyor. Şimdi bu işler böyle. Şimdi geldik toplama yapalım bir de. İki tane liste yapalım. Bu listeyi de değiştirelim artık. Biraz farklı olsun şöyle. 35, 2, 0, 75. Mesela buna da diyelim ki 7, 3, 9. Şimdi 7, 3, 9. N diyelim. A artı B. Şimdi A artı B'yi nasıl yapacak? Size şöyle söyleyeyim. İlk A'yı yazdığı için bu tamamen bir toplama işlemi. Hakikaten toplama işlemi gibi yapıyor ama nasıl yapıyor? Hani string'de yan yana yazıyordu ya. Şimdi de listede yan yana birleştirdiğini düşünün. N bir liste olacak. Çünkü iki listeyi topluyoruz. Bu n listesi 12, 35, 2, 0, 75 sonra 7, 3, 9'u içinde barındıracak. Herhangi bir ayrım yapmadan. Şimdi B'yi de yazdıralım. Görelim neler olacak. Gördüğünüz gibi tamamen ilk yazılanı yazıyor. İlk yazılan içindeki tüm objeleri yazıp ondan sonra diğer ikincinin içindeki tüm objeleri yazıyor. Tamamen bu şekilde çalışıyor. Evet, şimdi bir de buna çok benzeyen extend'i görelim. Mesela şöyle yapalım. Ha, bu none döndürüyor. O yüzden onu herhangi bir değişkene eşitlemek istemiyorum. Şimdi extend yaptık. Hem A'yı hem B'yi yazdıracağız. Şimdi neler olacak?
Extend şöyle bir fonksiyon ki az önce yaptığımız toplama işlemine çok benziyor. Ama az önce yaptığımız, evet şunu göstermeyi unuttum. Az öncekinde bunu görmemiz çok yararlı olur. Gerçi gördük zaten. Şimdi biz burada A'yı yazdırdığımızda şunu dikkatinizi çekecek. A artı B'yi biz n'e eşitlediğimiz için sadece n A artı B'nin toplamı oldu. Yani A'yı değiştirmiş olmadık. A yine aynısı. Peki şimdi biz append B dersek burada ne oluyor biliyor musunuz? Burada şu oluyor. Burada olan şey tamamen şu. A'yı B'nin içindeki tüm objeleri al, A'nın sonuna ekle ve A, yeni A'mız bu şekilde olsun. Yeni A'mız derken yeni bir A oluşturmuyor ama eski A'yı güncellemiş oluyor. Yani A'yı 12, 35, 2, 0, 75 ve B'nin içindeki objeler olarak güncelli oluyor. Peki B değişiyor mu? B değişmiyor. Şimdi hemen bunu da görelim. Ama burada gördüğünüz gibi append ederken, pardon append etmişiz ya. Diyorum neden köşeli parantez. Extend fonksiyonumuz. Append'i de görmüş olduk bu arada. Bir listenin içine liste de ekleyebiliyorsunuz. String de ekleyebiliyorsunuz. Tuple bir sonraki derste göreceğiz. Tuple da ekleyebiliyorsunuz. Şimdi bizim şu an ama incelediğimiz fonksiyon extend. Extend fonksiyonu az önce dediğim toplama gibi çalışıyor. Yani köşeli parantez olmadan ekleyecek. Direkt bunun içindeki objeleri bunun sonuna ekleyecek. Yani 12, 35, 2, 0, 75, 7, 3, 9. Bu yeni A olacak. B ise değişmeyecek. Aynen bu şekilde gördüğümüz gibi. Extend fonksiyonuyla A'yı tamamen değiştirmiş oluyorsunuz. Ama A artı B'yi bir değişken tanımlayarak da o zaman A'yı ve B'yi değiştirmemiş, yeni bir listede ikisini toplamış oluyorsunuz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Extend de bu şekilde. Şimdi gelelim biraz daha kolay fonksiyonlara. Sum var. Mesela sum deyince şimdi sayılar çok büyük. O yüzden şu ankini halledebiliriz galiba. Şimdi sum deyince sum toplama demek bildiğiniz gibi. Bu sum şu işe yarıyor. Listenin içindeki her şeyi topluyor ve ekrana yazdırıyor. Şimdi 49 yazdırdı. 12, 35, 47, 49, 49 artı 0, 49. Gördüğünüz gibi sum bu işe yarıyor. Bunları hızlı geçiyorum çünkü kolay anlaşılır. Burada da 35 yazdıracak. Maksimum 35 olduğu için. Bir de minimum var. Maksimum olduğu için. Doğal olarak. Onu da koymuşlar yani sağ olsunlar. Bu da 0. Gördüğünüz gibi sum, max, min bu şekilde. Ve bir tane şimdi şeyi görelim son olarak. Gerçi son olarak değil. Bir tane daha var.
Şimdi bunun içine bir tane daha 2 atalım. 2 diyelim. X diyelim. Eşit olsun. Print x. Şimdi count yani bildiğimiz gibi zaten yani sayaç gibi düşünebilirsiniz. Listenin içindeki ikileri sayacak. Kaç tane 2 var? Bununla hızlı geçeceğiz. Listenin içinde 2 tane 2 olduğu için 2'yi yazdırdı. Mesela şuraya bir tane daha 2 gelmiş olsaydı 3 tane yazdıracaktı. Çünkü 3 tane 2 olmuş oldu. Count da bu şekilde. Ve şimdi sort'a geldik. Sort'ta biraz daha uğraşacağız. Biraz farklı bir şey yapmak istiyorum. 7, 3, 2, 9, 4, 0, 1. Mesela bir tane de ne koymadık? 6 koymadık galiba. 6. Bir de 5 koyalım o zaman. Evet. Gördüğünüz gibi tamamen karışmış. İşte 1'den 9'a kadar olan 8 yok galiba. Yani şuraya da 8'i koyabiliriz mesela. Görelim diye sadece koyuyorum. Evet. 3 de var. Tamam. 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi bunlar karışık halde. Biz bunları 1'den 9'a kadar düzgün bir şekilde sıralanmalarını istesek ne yaparız? Bunun için bir fonksiyon geliştirmişler. Adı da sort. Şimdi sort fonksiyonunu kullanarak A'nın içindekileri küçükten büyüğe şekilde sıralıyor. Sort bu şekilde özelliği sıralamış olacağız. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Peki bizim listemiz neydi? 7, 3, 8, 2 diye gidiyor. Sort bu işe yarıyor. Peki desek ki biz bir de büyükten küçüğe sıralamak istiyoruz. O zaman da hemen şunu kullanıyorsunuz. Reverse eşittir true. Bu zaman da bu sefer de tam tersine büyükten küçüğe olarak sıralıyor. Ama sort'un unutmamanız gereken bir şey var. Hani az önce biz extend'i kullanırken hani liste değişiyor dedik ya. Burada da liste değişiyor. Artık A listesi güncellenmiş hali bu oluyor. Demek istediğim umarım anlamışsınızdır. Çünkü zaten bakın burada A'yı yazdırıyoruz. Yani A nokta sort dediğimiz zaman A'nın içindeki bu karışıkları sırala ve yeni A, daha doğrusu güncellenmiş A bu olsun diyoruz. Sort'taki önemli konu da bu. Peki. Son olarak en son göreceğimiz reverse var. Şimdi reverse de ters çevir demek. Şimdi burada 7 3 8 diye gittiği için başa 5 6 1 gelecek. Bunlar da sona gelecek.
Gördüğümüz gibi zaten bu kolay anlaşılır bir fonksiyon. Fonksiyonlarımızda liste için bu kadar arkadaşlar. Bunları kendiniz çalışarak çok daha hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Özellikle hani işte mesela append'de bir şey ekliyor. Append'de bir liste eklediğiniz zaman köşeli parantez, yani liste içinde liste yapmış oluyorsunuz ama bir de şunu da son olarak göstereyim. Çünkü bu da önemli galiba. Mesela şurada bir liste olursa olsun mesela 2, 3, 5. Şimdi 0, 1, 2, 3. indeks. 3. indeksi yazdıracağımız zaman neyi yazdıracak? 2'yi mi yazdıracak? Hayır, 2'yi yazdırmıyor. 3. indekste olan bizim objemiz 2, 3, 5 içeren bir liste. Yani buna da dikkat etmeniz lazım. Bu listenin şu an toplam 3 indeksi var. 4. indeksi yazdığınız zaman hata alırsınız. Yani 4. indekste 3 falan diye bir şey yok. Liste içinde liste olduğu zaman da listenin içindeki liste tek bir obje olarak, yani tek bir değişken olarak düşünülüyor ve o şekilde işleme tabi tutuluyor. Bunu da aklınızda bulundurmanızda fayda var. Bugünlük bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki derste de tuple'lara bakacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu ve buna benzer içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.